Almanya'nın Oberhausen kentinde yaşayan Karslı Osman Uygur, eşi ve iki çocuğuyla birlikte Türkiye'den dönüşte Bulgaristan'da polisler tarafından hızlı gittim bahanesiyle tam sekiz kez rüşvet ödemek zorunda kaldığını söyledi.
Ya dedi yüz kırkla radara girdim dedi, altmışlık yol. Komşu dedim ben o araba yüz yirmiyi geçmiyor. yüz kırkı nasıl ben radara girerim dedim. Yani ya dedi kanun biziz dedi. Biz diyorsak böyledir dedi.
Radara yakalandığını belirterek Uygur'un aracını durduran polisler pazarlık yapıp para aldıktan sonra ailenin yola devam etmesine izin verdi.
Dedim o zaman yirmi beş euro var dedim. yirmi beş euro ya alırsın dedim ya da hadi Sofya'ya gidelim, artık ben de bıktım.
Türkiye'ye ilk defa otomobille giden ve yaşadıkları karşısında şaşkına dönen Uygur, kurallara uysanız da durduruyor, uymasanız da. Ortada radar falan da yok, göz göre göre soyuyorlar diye tepki gösterdi.
sekiz defa haraç aldılar. Resmen haraç aldılar. Yani bunu da haraç aldıklarını da ispat etti ve istediler benden. Benim reddetme şansım yoktu. Yani hiç, bir de yalnızdık. Gece vaktiydi. Üç polis, her zaman arabada üç polis vardı. Ondan sonra işte en son durdurduklarında artık benim de sabrım tükendi. Pasaportumu göstererek dedim ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bana böyle bir şey yapamazsınız dedim. Ben Türk'üm. Türk dediğim zaman artık dalga geçmeye başladılar benden veya resmen başıma güldüler.
Yaşadıklarının ders olduğunu ve Bulgaristan'a bir daha ayak basmayacağını belirten Uygur, kimse bu yolu kullanmasın, hele gece Bulgaristan'a hiç girmesin. Ayrıca Türkiye'deki büyüklerimizin de bu konuya eğilmelerini istiyorum. Avrupa'da yaşayan ve yatırımlarını ülkesine yapan bizlere sahip çıkılsın dedi.
Sabah geçin. Sakın ve sakın gece vakti geçmeyin Bulgaristan'dan.